Bugün gelmeyin üstüme, benim derdim bana yeter. Ben kadere küsmüşüm, ben kadere küsmüşüm. Bugün gelmeyin üstüme, benim derdim çoktur zaten. Ben kadere küsmüşüm, ben dostlara küsmüşüm. Al bu dünya senin olsun, sensiz dünyayı neyleyim? Al bu dünya senin olsun, ben sensiz dünyayı neyleyim? Kaderimi ben mi yazdım? Kaderimi ben mi yazdım? Öyle bir vefasız yar sevdim, bilinmez dertlere düştüm. Sanki yetmez gibi de kaderimi ben mi yazdım? Kaderimi ben mi yazdım? Sağım yalan, solum yalan, ne sahte dostlara varmış. Sağım yalan, solum yalan, ne sahte dostlar varmış. Kaderimi ben mi yazdım? Elimde olsaydı yazardım. Kaderimi ben mi yazdım? Yıkılasın hey zalimler, yıkılasın hey vefasızlar. Neler geldi şu başıma, kaderimi ben mi yazdım? Yüreğim yaralı benim, hasreti de hiç çekilmez. Nasıl bir sevdadır bilinmez. Kaderimi ben mi yazdım? Hey zalim, kaderimi ben mi yazdım?